Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Huzur evime huzur getirdiniz. Bereket getirdiniz. Allah sizlerden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Ben bundan anladım ki teyzenizi yıkmak istediler ama kimse yıkamadı. Çünkü kocaman bir ailem var benim. Arkamda kocaman bir aile olduğunu biliyorum. Sizleri çok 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 seviyorum. Hepinizin kanalı olan kızlarımın Allah yollarını açık etsin. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Beni destekleyen desteklemeyen, kimin ne hayali varsa Rabbim hayallerini gerçekleştirsin. Allah işlerini rast getirsin. Allah bir değil bin razı olsun. Hepinizden. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Özellikle bunu tekrar söylüyorum. Özellikle örgü sepeti. Binlerce defa ona teşekkür ediyorum. Allah milyonlarca abone nesip etsin ona. Yolu açık olsun, işi gücü rast gitsin. Örgü hayatım. Binlerce defa teşekkür ederim. Allah gönlüne göre versin. Yolun açık olsun. Bol bol aboneli, hayırlı aboneler nesip etsin. Suna Erdoğan. Allah bir değil bin razı olsun. İyi ki varsınız. İyi ki benim kızlarımsınız. İyi ki varsınız. Allah hepinizin işi gücü rast gitsin. Yolunuz açık olsun. Çok güzel yerlere gelin inşallah. Tüm kanallar hemen hemen çoğu, hiç bilmediğim kanallar bile bana destek çıktılar. Yorumlar yazdılar. Yanımda oldular. Bana o kadar güç kuvvet verdiniz ki o yorumlarınızla, o desteklerinizle. Teyzeniz yıkmadılar ayakta. Gene teyzeniz geldi sizin başınızı ağrıtmaya. Hanımlar, bugün size bir model yapmış. Ya aslında bunu yapmıştım. Ben bunu videosunu çekmiştim ama biliyorsunuz artık o geçti. Allah şükürler olsun ya Rabbim. O kadar güzel bir modeldi ki, o kadar sizler çok beğenmiştiniz ki yumuş yumuş bir modeldi.
Bu modelin ben uzun lif modelini de örmüştüm. Kesesini de örmüştüm ve karelisini de örmüştüm. Allah bana sağlık verdiği sürece inşallah tekrar hepsini teker teker çekerek sizlerle paylaşırım. Teyzeniz çok konuştu. Hemen şuradan bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 27, 27 fıstıktan karelisini yapmışım ama çok güzel olmuş. Çok çok güzel olmuş. Zaten model kendi güzel. Şöyle bir bakın. O kadar güzel bir model ki, o kadar yumuşak bir model ki. Bunu mutlaka örmeyenler örsünler. Hadi teyzeniz bu kadar gösterdi, yeter. Şöyle bir koysun. Örgücü teyzesini de getirsin. İpini de alsın. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirelim. Ve uzun bir zincir çekin siz. Teyzeniz küçük bir zincir çekecek. Siz çok uzun çekin. Fazla gelse şuradan kesin. Şöyle teyzeniz küçücük bir şey yapsın. Yeter bu kadar. Hemen parmağımızı koyduğumuz yerden bakın. Şuradan parmağımızı koyduğumuz yerden bir tane zincir, bakın bir değil ikinciye bir kereyle çekiyorsunuz. Bir tane zincir aynı yere bir kereyle çekiyorsunuz. Hiç zincir çekmeden bir değil ikiye. Hiç zincir çekmiyorsunuz. Aralarına bir zincir bakın. Aynı yere. Bir tane daha göstersin teyzen şöyle. Bakın şu ortasında zincir çekmiyorsunuz. Birinciye değil ikinci yuvanıza bir tane zincir aynı yere. Ve böyle başa kadar geleceksiniz. Şöyle sona doğru geldik. Hiç zincir çekmeden bir bakın. Birinci yuvamıza değil ikinci yuvamıza. Bir tane zincir aynı yere. Ve hiç zincir çekmeden kenarı düzgün çıksın. Dönüyorsunuz. 1, 2, 3. Tığımızın üstüne attık. Bakın şurada yuvamız var. 1, 2, 3, 4. Kapatıyorsunuz. Hiç zincir çekmeden öbür yuvamıza şuraya.
3, 4. Kapatıyorsunuz. Hiç zincir çekmiyorsunuz. Bakın yuvalarımız. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Hiç zincir çekmiyorsunuz. Hemen bakın şu yuvamıza. Böyle sonuna doğru getirerek 4 kere batırıyorsunuz. Fıstığınızı kapatıyorsunuz. Hiç zincir çekmeden öbür yuvanıza. Yuvalarınız zaten belli. Şöyle sonuna doğru geldik. Son yuvamız. Bakın şöyle. Son yuvamız. Kapattık. Hiç zincir çekmeden şuradan 1, 2, 3. Kenarı düzgünce çıksın. Şöyle çeviriyorsunuz. Bakın şöyle. Öbür ipinizi alıyorsunuz. İsterseniz sade yapın, isterseniz rengarenk yapın. Ama model güzel mi? Gerçekten bayılırsınız. Çok güzel bir model. Şöyle kapattık. Bir zincir çekiyoruz. Bakın tığımızın üstüne atarak ilk fıstığımızın üstüne bir kereyle çekiyorsunuz. Bir tane zincir, bakın aynı yere bir kereyle. Hiç zincir çekmiyorsunuz. Öbür yuvamızın üstüne, yani öbür fıstığımızın üstüne bakın. Bir kereyle çekiyorsunuz. Şimdi bir tane zincir tığımızın üstüne atarak aynı yere. Hiç zincir çekmiyorsunuz. Bir tane zincir aynı yere. Aralıklarına zincir çekmiyorsunuz. Sadece bakın yuvanın üstüne bir tane yaptınız ya. Şimdi bir tane zincir aynı yere yapıyorsunuz. Şimdi şöyle son fıstığımıza geldik. Hemen şuradan bir tane zincir aynı yere. Şimdi şuradan kenarı düzgün çıksın. Dönüyorsunuz. 1, 2, 3. Tığımızın üstüne atarak bakın ilk yuvamıza 1, 2, 3, 4 kapatıyorsunuz. Hiç zincir çekmiyorsunuz. Şöyle göstersin teyzeniz. Bakın şu yuvamızın içine Kapatıyorsunuz. Hiç zincir çekmiyorsunuz. Öbür yuvamıza. Şöyle. Bir yapın, ondan sonra da teyzenize hak verirsiniz. Çok güzel bir model. Çok çok güzel. Bakın. Öbür yuvamıza. Her yuvamızın içine bir tane fıstık, dörtlü fıstık yapıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Hiç aralıklarına zincir yok. Bakın son fıstığımızı da yaptık. Hemen şu kenarı düzgün olsun. 1, 2, 3. Şöyle kenar düzgünce çıksın. Onu bırakıyorsunuz. Zaten model artık aynısı. Buradan ipinizi geçiriyorsunuz. Dönüyorsunuz. 1, 2. 2 tane zincir çekerek bakın. Tığımızın üstüne atıyoruz. İlk yuvamıza 2 kereyle bir zincir aynı yere. Hiç zincir çekmiyorsunuz. Tığımızın üstüne atarak öbür yuvamıza. Arasına bir zincir aynı yere. Hiç zincir çekmeden tığın üstüne atıyorsunuz. Bir tane zincir aynı yere. Böyle yuvalar yapılıyor. Şimdi son yuvamıza geldik. Son fıstığımızın üstüne bir tane zincir aynı yere. Bakın şu kenarı düzgün olsun. Dönüyorsunuz. 1, 2, 3. Hemen yuvamızın içine. Zaten yuvalar belli. 4 kere kapatıyorsunuz. Hiç zincir çekmiyorsunuz öbür yuvaya. Bakın şöyle. Öbür yuva hiç zincir çekmeyin. Devam ediyorsunuz. Hiç zincir yok. Öbür yuvamıza. Son fıstığımıza geldik. Hiç zincir çekmiyoruz. Ve hemen şu kenarından 3 kereyle. Modelimiz bu. Güzel mi? Gerçekten çok çok güzel bir model. Çok da kullanışlı bir model. Yani örün, görün. O kadarını diyeyim. Hemen kenar şeyini de göstersin teyzeniz. Hemen şuradan. Allah şükürler olsun ya. Şu modelin güzelliğine bir bakın, siz karar verin. Hemen şuradan bir zincir çekelim.
1, 2. Bir de şuradan 2. Kapatıyorsunuz. Onun üstüne bir fıstık kapatıyorsunuz aynı yere. Bir tane zincir. Bakın hemen onun yanına, hemen diyelim ki şuraya. Siz göz kararıyla yapın. Kapatıyorsunuz. Üstüne bir tane fıstık, aynı yere bir tane zincir, aynen kenarda böyle devam ediyorsunuz. Kenarda böyle yapıyorsunuz. Ama dediğim gibi çok çok güzel bir model. Çok kullanışlı bir model. Allah şükürler olsun ya Rabbi. Şu modelin güzeline bir bakın. Gerçi teyzenizin kamerası güzel değil ama çok güzel, renkler birbirine güzel yakışmış ama güzel, modeli de güzel, model de yumuşak. Yeter artık teyze değil ve teyze artık kapatsın. Hanımlar, gene tekrar tekrar söylüyorum. Önce Allah, sonra sizin sayenizde şu anda yüzüm gülüyor ve kameranın başında oturmuşum, sizlerle konuşuyorum. Tekrar Allah güç kuvvet verdiği sürece, Allah sağlık verdiği sürece her zaman sizlere duacıyım. Allah hepinizden razı olsun. Benim artık kocaman bir ailem var. Allah bir değil bin razı olsun sizlerden. Kendinize çok çok iyi bakın. Rabbime emanet ediyorum sizi. Hoşça kalın.